Kesinlikle öyle. Bu arada tabii şu anda Tospi'yi görüyoruz. Papara Supermassive Blaze karşısında onun. Sevgili rejiden de şunun ricasında bulunalım. Haritayı görelim bir yandan. E, çünkü Beşiktaş'ın ve Next Rüya'nın pozisyonları da birincilik koltuğu için, şampiyonluk için oldukça büyük bir önem taşıyor. Evet, ekranlara geldi Next Rüya. La Bendita'nın tam B'sinin altında Beşiktaş ekibi girdi şu
Beşiktaş girebilmiş mi? Girmiş, evet.
Evet, çok güzel girmiş hem de.
anda doğuda.
Hem de güzel bir yere gelmiş, evet.
Doğuda kendisine iyi bir yer bulmuş. Yani bir sonraki alanda alanı nereye kapattığı çok önemli. Özellikle alanın batısındaki o boş kısmı kapattığı takdirde işlerin birazcık daha karışabileceği bir durum olabilir diye düşünüyorum.
Doğru.
Sevim burada. Tospi'yi bulmayı başardı. Solo Espor'da artık tek bir oyuncu hayatta. Falconist. Bakalım ne kadar daha fazla hayatta kalmayı başaracak. Alan bir kez daha geliyor. Reji bir kez daha bakalım nereye gitti.
Evet.
Beşiktaş'a doğru gitti. Gerek yok. Buradan görebiliyoruz. Alan Beşiktaş'a doğru gitti. Hem Next Rüya'yı bir noktada alan içerisine alıyor. Hem Beşiktaş'ı alıyor. Beşiktaş'ın hareket etmesi gerekmeyecek. Buradaki kulübe içerisi bir sonraki alanda da alan içerisinde kalıyor olması Beşiktaş'ı birazcık avantajlı kılacak gibi duruyor derken Zesi yakalandı. Zesi yakalandı, bitirildi. üç skora sahip. O skorları da ekleyeceğiz mutlaka. O skorları da unutmayalım. Tony, ne diyorsun? Bu alanla birlikte oyuncular alan içerisinde.
Yani, e, ne, Next Rüya'da şu an skor yok. E, kaldı vurabilecekleri on dokuz, e, rakip. Onların da zaten hepsini vurma ihtimalin sıfır. E, gene alanda güzel bir konumdalar. Lakin Beşiktaş, e, riske atmayacaktır. Tepeye mesela zorlamadı, dikkat ettiysen. Arabanın içine geçti, oturdu ve bekledi. E, bir oyuncusunu kaybedince Beşiktaş. Beşiktaş şu an iki kişi devam ediyor. Şu ara ölmesi lazım Beşiktaş'ın Next Rüya'nın iddiasını devam ede-, ettirebilmesi için. Yani yoksa, e, şu an Natix mesela tek kaldı. Gittiği zaman, e, sekiz takım kalıyor. E, yedinciliğe iki puan veriyor. Altıncılığa dört puan veriyor. Hani bu şekilde ilerliyor puan tablosu, e, skoru. E, o yüzden kritik hale gelecektir.
E, Joe yakalandı bu arada.
Enjoy bu arada düşürüldü. Şu an tek kaldı.
Evet, tek bir oyuncuyla birlikte Amigo, Beşiktaş'ın şampiyonluk şansını ne görüyorsun?
E, hala tabii ki de şansları var. E, eğer son oyuncu e, sıralama katabilir veya biraz daha kill puanı çekebilirse Next'in işini zorlaştırabilir. Çünkü şu an Next'de hala kill yok. Next'de biraz pasif kaldı bu oyun açıkçası.
Evet.
Biraz daha zorlamaları gerekiyordu bence. Bir şeyler aramaları gerekiyordu şampiyonluk için. E, yani Beşiktaş elense bile Next Rüya e, şampiyonluğunu alabilir mi şu an için açıkçası bilmiyorum.
Ve Beşiktaş'ta iki üç tane de skor var.
Beşiktaş'ta kill var mı hiç bu arada, hatırlayan var mı?
Var, iki üç skor var.
Evet, heh, onu soracak.
Beşiktaş'ta üç olması lazım. üç skor vardı.
Evet.
Legolas, sen ne düşünüyorsun? Beşiktaş takımının ben büyük oranda şampiyon olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, e, Amigo şey dedi, Nextra pasif kaldı dedi ama bana göre gayet mantıklı bir şey. Zaten ikinci olan bir takımın risk atmaya gerek yok bence. Şu an oldukları konum, yaptıkları plan ve duruşları şu an e, bir şampiyonluğa oynuyoruz duruşu. E, ben Next Rüya'nın aç, açık açık söyleyeyim, en başta ben yapamaz derdim de şu an bir kestirmeye başladım. Bunun sebebi de Beşiktaş çok kayıp yaşadı. E, kendi hatalarına bağlıyorum bunu. Çünkü alanı da vermişlerdi onlara. E, boş fight'lara girerek kayıp verdiler. Bakalım ne olacak? Şu an son alana girmiş bulunmaktayız. Hala altı takım var. Beklemedeyiz.
Evet, Beşiktaş ekibi burada son H P'de
Şu an bence pek mümkünatı yok. altıncı olarak bitirdi.
Beşiktaş altıncı olacak.
bitiriliyor. Nexu'ya aldı skoru. Nexu'ya aldı skoru. Bana da pek mümkün değil gibi geliyor. Çünkü bir yandan da Miramar içerisinde kalan oyuncu sayısı da azalıyor. Yekta bu arada Arkon'u buldu.
Evet.
Nexu'ya yavaş yavaş skorları toplamaya başladı. Burada Nexu'dan güzel bir atak izleyebiliriz.
Puan farkı yirmi beş şu an.
Şu an puan farkı yirmi beş. Yani birinci olmaları gerekecek.
yirmi beş olması lazım.
Üzerine bir de skorları almaları
on kill.
on bir.
gerekecek. Yani çok zor, çok zor. Çok zor.
on bir skor almaları lazım şu an.
Haritadaki
Zaten o kadar adam
Next'de
bütün oyuncuları vurmaları lazım.
kalmadı.
Evet.
evet, Next Rüya'da ilk gördüğümüzde sıfır kill varken beşe altıyı görsek kill'de çok umutlanabilirdim ama
Evet, evet.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle Symphony.
Yanlış hesap etmiyorsam şu an yirmi beş puan fark var. Yani Beşiktaş'ın puanını ekledim. Şu an Next Rüya'nın aldığı herhangi bir skoru eklemedim. Yanlış hesap etmediysem yirmi beş puan fark olması lazım. Ee, Next Rüya win alsa on beş puan, geriye bir on skor lazım. E bir de sıralamalarda ben geçebileceğini zannetmiyorum.
evet.
Biliyorsunuz ki sıralama puanı yanlış bilmiyorsam üst sıraya çıkartıyor. Yani on skor yetmeyebilir. Çünkü Beşiktaş win almadan doksan puan toplamıştı. Hatırlayacağınız üzere. Ee, onların sıralama puanı yüksekti. Next Rüya'nın o kadar yüksek değildi diye hatırlıyorum. Ee, bilmiyorum, bakacağız. Bir de üç skor var. Şu an vurabilecekleri yedi kişi kaldı.
Evet, o zaman şöyle yapalım. Puan sıralamasını birazcık sonraya bırakalım. Genel sıralama ekranlara geldiğinde hep beraber görüyor olalım. Burada puanları hesaplamak yerine aslında oyunun sonundaki bu çekişmeye bir göz atalım. Sevian, Nexia oyuncuları üzerine doğru mermilerini gönderdi. Nexia oyuncuları burada şampiyonluğu istiyor. Bütün oyuncuları vurmak istiyor. Dokunmaya doğru gelen mermiler var. Sevian burada dokunmayı düşürmeyi başaracak. Nexia oyuncularının hepsinin bir taşın arkasına sıkıştığını söylerken Kairos da Yekta'yı bulmayı başardı. Nexia tarafında iki oyuncu yerde, artık başları büyük olan da belada ve onların üzerine doğru gelen adeta bir Azrail gibi. Papara Supermassive Blaze oyuncusu Sevian var. yedi skora kadar ulaşmış durumda şu anda. Papara Supermassive Blaze, yerden oyuncular kaldırılıyor birer birer Nexia tarafı için.
Bombalarla birlikte buranın kilidinin açılacağını söyleyebiliriz. Crow Beast'i düşürmeyi başardı. Artık iki takıma kadar düştük. Ya galip olan takım Next Rüya olacak ya da Papara Supermassive Blaze. Kairos çok güzel bir açı aldı. Bu açıyla birlikte Next Rüya oyuncularını gafil avlayabilir. Bunu söyleyebiliriz. Yekta'ya doğru mermilerini gönderdi. dörde dört bir savaş Miramar'da sona kadar kalan sekiz oyuncu. İki takım. Bakalım hangi takım on beş sıralama puanını alacak Crow.
Bence beklediğimiz fight bu.
Kesinlikle öyle. Gerçekten burada belki şampiyonu belirleyecek olan bir savaş var.
Evet evet.
Bakalım Arvin o düştü. Papara Supermassive Blaze adına bir oyuncuya, Frozen'a oldukça büyük bir hasar verildi. Next Rüya'da eline bombaları çeken oyuncuları görüyoruz. Kudur bunlardan bir tanesi, Yekta bunlardan bir tanesi, Frozen bunlardan bir tanesi. Next Rüya tarafı şu anda bombalarla birlikte kilidi açmaya çalışıyor ama dokunmanın henüz bir bombasının kalmadığını söyleyelim. Yani hem el bombası hem sis bombası, herhangi bir e, utility, utility'si bu noktada bulunmuyor. E, bakalım tabii bu noktada işler birazcık daha zorlaşacaktır ama Next Rüya'nın şu anda alanın içerisinde olmadığını söylemekte fayda var. Alanın içerisine doğru hareket etmeleri gerekecek. Bu savaşta hangi ekibi ön planda görüyorsunuz beyler?
S M B şu an ciddi manada etrafı sarmış durumda.
Evet.
Evet evet.
Amigo sen?
Yani çok güzel yayıldılar haritaya.
Sen de S M B.
Aynen S M B olarak görüyorum ben de. Yani harita kontrolü çok üst düzey şu an.
Legolas.
Evet, S M B alabilir fakat yapıcı, yapacakları tek bir hatada şu maçı verebilirler Next Rüya.
Legolas sen? Evet, şu anda tabii S M B takımının, e, bu denli ön plana çıkıyor olması sebeplerinden bir tanesi alanın içerisinde bulunuyor olmaları, hem de farklı konumda açıları birazcık değiştirerek Next Rüya oyuncularının da kafalarını karıştırabiliyor olmaları. Birazcık daha Next Rüya oyuncuları sabit bir bölgeye sıkışmış gibi duruyor. Ama artık alanın gelmesiyle birlikte hareket etmek zorundalar. Maç burada on saniye sonra çözüme kavuşacakmış gibi duruyor. Yekta araca bindi. Kudur araca bindi. Sis bombalarının içerisine geldi. Kudur Crow'lu buldu.
Çok iyi.
Açılışı yaptı. Belki Next Rüya Gaming'e galibiyeti getirecek hamlelerden bir tanesi. Crow burada bitirilen isim oldu. dört skora kadar çıktığını görüyoruz. Next Rüya ekibinin Seven'da yakalandı. Yekta yanıyor. Yekta yanıyor ama bir şekilde hayatta kalmaya devam ediyor. Alanın ortasında Frozen. Seven skorun garantisini aldıktan sonra durum dörde ikiye kadar geldi. Kairos şu anda oyuncuların kafasını görüyor. Onları bir spreyle hepsini düşürebilir ama Kairos o spreyle istediğini bulamadı. Şimdi geriye doğru çekiliyor. Next Rüya oyuncuları artık galibiyet için son koşularını yapıyorlar. Galibiyet için ama Kairos'tan güzel bir cevap var. Kudur düşürüldü. üçe ikiye getirildi pozisyon. Supermassive Blaze oyuncuları sürekli olarak geriye doğru çekilirken Yekta şimdi Kairos'u bulunca Arvin artık tek başına bu bir ve üçü atmak zorunda. Ama tabii ki bunun için işi gerçekten çok zor ve bunu başaramıyor. Next Rüya kadrosu son oyunda galibiyeti alıyor. Amigo alkışlıyor. Ben alkışlıyorum.
Mükemmel oyun.
Şimdi sıra sıra her zaman olduğu gibi son maçı değerlendirmesi için önce Yargıç Tony'ye bırakıyorum.
Sıralamayı bize göndersin reji. Son Miramar'daki puanların yansıtılmış olarak genel sıralama, en nihai sıralama ekranlara gelecek mi diye düşünüyorum. Öyle demişti reji bize ama evet öyle de oldu. K F C Gaming P U B G Mobile turnuvasında iki günlük finallerin maratonunda sonuna geldik ve Beşiktaş Espor burada şampiyonluğu elde ediyor. yüz otuz beş puanla birlikte bu turnuvayı kapatıyorlar ve şampiyon oluyorlar. Tebrikler Beşiktaş diyelim.
Bravo.
Bütün oyunculara buradan tebriklerimizi yönlendirelim.
Bravo.
Tebrikler.
Next Rüya kadrosu ikinci sırada yer alıyor.